Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Hiveos'ta üç bin altmış versiyon bir kartlarınızla nasıl elli elli bir M H alacağız, alırız. Bunu göstereceğim sizlere. Bununla ilgili yoğun bir talep olmuştu bir zamanlar. Birazcık gecikti video. Hemen, e, anlatmaya başlayayım sizlere. Öncelikle T-Rex Miner'dan M B Miner'a geçiş yapıyoruz. Daha sonrasında şöyle bir kodumuz var. Bunu yazıyoruz. Bu en yüksek değerde L R kilidini aç demek anlamını taşıyor. otuz dokuz nokta yedi versiyonunu yapıyorum ben. Update All Workers dedikten sonra arkadaşlar Overview'imize geliyoruz. Daha sonrasında Hive Shell'i de aynı beraberinde açalım. Nvidia ekran kartlarınızda, yani üç bin altmışlarda dört yüz altmış nokta otuz dokuz versiyon olmasına dikkat edin. Yüklü değilse önce bu driver'ı Hiveos'unuza kurmanız lazım bu işlemi yapabilmek için. Evet, Hive Shell'imiz açıldı. Miner yazalım. Bu şekilde yaklaşık bir dakika kadar çalışmasını bekleyelim. Önerilen bu genel olarak. Daha sonrasında zaten memory clock'u yükselteceğiz arkadaşlar. Fan hatasını almaya çalışacağız hep birlikte. Fan hatasını aldıktan sonra diğer, e, T-Rex elli bir M H alacağımız miner'a geçiş yapacağız. Şimdi evet, bir dakika vesaire oldu. Hemen overview kısmımızdan üç bin altmışımızın memory clock'unu üç bin iki yüz elli olarak ayarlayıp apply diyoruz arkadaşlar. Sonra buradan sonra yapmamız gereken beklemek. Hata verecek. Kırmızı yazılar vesaire göreceğiz. Hata kodu, e, dört ya da bir olması lazımdı. İşte iki üç tane hata göreceğiz. Yaklaşık alt satırlık bir yazı göreceğiz. Kırmızı yazı. Daha sonrasında bu ekranımızda şu kısım sıfır gözükecek arkadaşlar. Sıfırı görene kadar sabredeceğiz. Şu an bekliyoruz. Hatayı aldığımız zaman ben videoyu devam ettireceğim. Arası uzun olabilir çünkü.
Evet arkadaşlar, şu an hata kodumuzu aldık. Error dört, kod on bir. Hemen bakalım. Fan değerimiz yüzde sıfıra çekilecek mi? Tabi bu sırada hemen şurayı bir, e, üç bin megahertz ayarlayalım. Tekrar yenileyelim. Ben yavaş yavaş arttırdım. üç bin beş yüze kadar getirdim. E, elli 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 elli. Bazı yerlerde yüz arttırdım. iki bin dokuz yüzden başlayarak üç bin beş yüzde bana hata verdi. üç bin beş yüze almadan evvel bir kere reboot yaptım. Yani iki buçuk dakika içinde totalde hatayı aldım. Deneme yanılma olarak. Şimdi hemen miner'ımıza geçelim. Setup miner'dan önce T-Rex miner'ı Setup miner'dan da stabil ve en iyi versiyon yirmi bir nokta altıyı seçtikten sonra All Workers diyerek sistemimizi başlatalım. Buradan da tabi takip etmek amacıyla miner yazıp görelim. Yüksek, e, overclock ayarında yaptık. Umarım hata almayız. Yani üç bin beş yüz megahertz'de hala kaldıysa eğer, e, burada çalışmayabilir. Ondan dolayı bir sıkıntı yaşayabiliriz. Bekleyelim. Evet, şurada zaten error'ı gördük arkadaşlar. Önce sıfırdı. Burada şu an error görmemiz doğal. Bakalım iki yüz kırk üç M H'ımız vardı. iki yüz elli sekiz M H arkadaşlar. Yani işlem başarılı. Hemen yenileyelim ve elli iki M H'ı gördük. Şu anda üç bin altmış kartımızda arkadaşlar. Ee, bu şekilde. Sizler de takıldığınız yerlerde sıkıntınız, sorununuz olursa yazın, yorumlarda belirtin. Ben bunu, e, üç kere falan denedim şu an. Yani totalde yapma sürem arkadaşlar on dakika. Sabrettim. on dakikada yaptım. E, sabrederseniz siz de yaparsınız. Deneyin. Yavaş yavaş arttırın memorinizi. Kartınız çok sağlam olabilir. Yavaş yavaş arttırın, arttırın. Bir zarar gelmeyecektir. Bundan korkmayın. Zaten kart kendini koruma amaçlı kapatıyor.
Evet, şu an bir hata aldım. O memory yüksekliğinden dolayı büyük ihtimalle. Ben tekrar deneyeceğim şimdi. Olabildiğince düşük hızlarda hata alırsanız T-Rex Miner'a veya diğer miner'a geçtiğiniz zaman bunun gibi sorunlar yaşamazsınız. Ben normalde üç bin iki yüz elli ile almıştım daha evvel. üç bin iki yüz elli megahertz'lerde, e, herhangi bir sorun yaşamamıştım. elli bir M H vesaire gibi bir, e, M H değeri alıyordum. Sorunsuz yaklaşık, e, bir ay kadar çalıştı sistemim. Bugün elektrik kesintisi oldu. Sizde de elektrik kesintileri olabilir, doğal. Bu gibi zamanlarda yaparsınız bu işlemi, uygularsınız. E, şimdi ben tekrardan kendi sistemimi ayarlayacağım. E, üç bin iki yüz megahertz'leri deneyeceğim. <laughs> Umarım benim de işim kısa sürer. Birazcık yoruldum bugün. Herkese bol kazançlar dilerim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı unutmayın.